Burası Dokuma Park'taki kreş olduğu için, e, sonradan müzeye çevrilmiş ve her odanın bakın böyle iki altı yaş yatak odası olarak belirtmişler. Mesela bu odayı kuklalar odası olarak da dizayn etmişler şu anda. Ve çok güzel. Tabii o dönem iki altı yaşlı, e, çocuklarının yatak odasıymış. Evet, çok güzel. Şimdi böyle devam ediyoruz.
Ne?
Muhtemelen şu yandaki oda da bir başka yaş grubunun sınıfıymış.
Bu ne?
Bunlar hepsi kukla anneciğim, el kuklası. Böyle ellerini arkadan soktuğun zaman oradan oynatıyorsun karakterleri.
Niye arka planda garip bir şey var? Niye arkada garip bir şey, garip bir şey var?
Ya öyle bir manzara yapmaya çalışmışlar, korku şeyi gibi.
Ha.
Burada yukarıda yine maskeler. Bak o dönemin maskeleri, gördün mü?
Şurada da var.
Nerede?
Bunlar var.
Evet. Bak çok çok eski karakterleri anlatan böyle. Evet, burası da yine farklı bir oda. Ve bu odada da, e, ne yapmışlar? Böyle bir masal okuyan nine yapmışlar. Gördün mü anneciğim? Çok güzel. Yine, aa, şu gerçek gibi görünüyor şu kedi ama değil. Gördün mü anneciğim? Ben gerçek sanmıştım onu. Yine böyle sobanın başında eskiden nineler çocuklara masallar okurlarmış. Juliet Altın Oyuncakları yine bir tarihe tanıklık etmiş. İstanbul'da ne diyor? İstanbul'da başlangıcı bin dokuz yüz on sekiz yılına dayanan bir oyuncak, e, oyuncak, e, ne? Oyuncakçı olan Juliet Altın'ın babası evinde kurduğu atölye oyuncaklarını gösteriyor. Evet, daha detayları var da yani şu an kısa kısa anlatmak zorundayız. Evet, Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler. Evet, burada yine böyle peluş oyuncakları koymuşlar vitrine. Yine işte her ülkenin ve yıllarına göre işte Almanya, Japonya, Amerika bin dokuz yüz kırklı ve ellili yılların peluş oyuncakları.
Burada silahla şey hayvanları avlıyorlar.
Yani işte aslında onu mu anlatmaya çalışmış? Evet, yine böyle oda oda gidiyor. Burada da yine, e, çok güzel şairlerden şiirler var çocuklara özel. Cahit Sıtkı Tarancı'nın Çocukluğu, Nazım Hikmet'in Dünyayı Verelim Çocuklara şiiri, Anneme Verdiğim Sözde Fazıl Hüsnü Dağlarca'nın. Hepsini bunları tek tek daha sonra okuyacağım. Evet, böyle devam ediyor koridorumuz. Ee, burası en çıkış noktası anladığım kadarıyla. Evet, burada Ne kadar güzel, gördün mü? Evet, gölge oyunlarının kuklaları eskiden Ramazan döneminde anneciğim gölge oyunları e, yapılırmış ve insanların, çocukların e, ilgisini, eğlence boyutunu arttırmak için.
Ee,
Çünkü o zamanlar o kadar çok alternatif şeyler yokmuş, insanlar öyle eğleniyorlarmış. Evet, burası yine bahsettiğimiz gibi Temel Reis'in böyle denize ait, denizciliğe ait oyuncakları görsellemişler. Evet. Şöyle bakalım. Nippon Steel. Evet. Yine Özdemir Asaf'ın Pay diye bir şiirini asmışlar. Yine burada da çok güzel değişik ülkelere ve yıllara ait oyuncaklar, robotlar daha çok ön planda. O dönem bakar mısın anneciğim? Hep genelde teneke ama çok güzelmiş. Evet. Bu odaya girmiş miydik? Bu odada da anladığım kadarıyla yine yine her ülke ve yıllarına ait oyuncakları görsellemişler. Eskiden akülü arabalar.